Evet sevgili dostlar, Meslek Lisesi Kurban Pazarı. Selamünaleyküm emme. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu Sivas kangalları, Sivas kangalı mı bu?
Gerçek Sivas Kangalı.
Gerçek Sivas kangalı. Kilo ne diyorsun emmi bunlara?
Kilo 80-90.
Kilo 80-90.
Yok yok, kilosu gel.
Kilosu 80-90. He. Satış fiyatını soruyorum ben sana.
Satış fiyatını valla yeni geldim daha bilmiyorum işte. 5, 6.
Kaçtan başlayacak, kaçtan bitecek? Ben YouTube'a video çekiyorum. Buradan sana müşteri gelecek Allah'ın izniyle.
Düşük 5. Yukarısı 7.
5 ile 7 arası.
Evet. Göndereyim.
Gönder ver baba bir. Biz girmeyek. Çadırı da yeni çekiyor kardeşim benim. Kolay gelsin bu arada. Taze taze sıcak sıcak. Hadi bakayım. Koç geliyor koç arkadaşlar. Ha, tamam emme gördük. Sakat etme ha. Kendini sakat etme. 100 kiloluk bir koç arkadaşlar. Ne istiyorsun emmi ona şimdi?
7,5 diyorum.
Buna 7,5 milyar arkadaşlar. Hakiki koç.
Hakiki koç. Gıcık koç.
Gıcık mı?
Gıcık.
Lezzetli. Tamam, ben şu yaylını çıkaracağım.
Çardağın öbür tarafına geçeyim. Oradan şabak çekek. Evet arkadaşlar, burada da çebişlerimiz var. Selamünaleyküm emmi.
Selam babam.
Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor?
2,5'tan başlıyor, 4,5'tan bitiyor.
2,5'ta başlıyor. Kilo aralığı ne?
He?
Kilo aralıkları ne?
Kilo aralıkları burada 45 kilo mal da var, 70 kilo mal da var. Mesela diyeyim hani şu mesela bak, bu ala şey var bak.
Tamam baba. Alay gördüm gördüm.
Şu boynunda şey olan bir mal var. Onun bir yanında mal var. Bunlar hep 65 kilo, 68 kilo.
O alaya ne istiyorsun mesela?
He?
Alaya?
O alaya 4,5.
He, tamam baba.
Ama 70 kilo. O civarda yani.
Tamam. Allah satı pazarı versin.
Sağ ol babam.
Böyle dar gelirli ailelerimize çebişlerimiz de var arkadaşlar. Buyurun gelin. Geçtim baba, geçtim.
Tamam mı benim işim?
Yok yok. He.
Toklu koyunlarımız.
Ya onu çekecekler işte. Şurayı kapatmadan çekmezler ki onu çekecekler. Burayı kapatmadan çekecekler.
Nerede baktın hemen bunlara şimdi?
Bunu Kozan Aydın köyünde baktım.
Kozan Aydın. Genelde Orhan Gazi'ye indirdiler Aydınlılar.
Yok, ben buraya geldim.
Sen buraya geldin.
Hepsiyle aram açık ondan. Beni sevmiyorlar. Ben ümidimi buna bağladım.
Bak.
Başka bir şeyim yok.
Seni sevmeyen ölsün ya mi ya?
Ölsün. Kaç tane söyledim?
Niye sevmiyorlar ya?
İşini biliyor diye.
Olur mu ya, işini biliyor diye insandan gıcık alınır mı ya? Dürüst insan her zaman kazanır.
Kazanır değil mi?
Tabii canım. Sen yeter ki dürüst ol.
Allah dürüstlükten ayırmaz beni ya.
Amin inşallah.
Hakiki mal burada ya.
Evet arkadaşlar. Hayvanlar şu an yemiyor.
Bu lafın olduğu yok yani, gerçek.
Doğrudur he mi? Doğrudur.
Civciv yemi yok. Sade besi, küspe, yeşillik.
Küspe yeşillik diyorsun. Saman.
Ulan hayatımda
Ey baba, Allah satı pazarı versin.
kıçıma geçtiniz ya.
Allah satı pazarı versin. Kolay gelsin inşallah. Sen yeni yeni yerleşiyorsun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir başka çadırımız. Selamünaleyküm. Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor mi? Telefonla konuşuyor abi. Allah satı pazarı versin.
Bana kabul. Kaç kişi söyle? Öğlen yemek gönder.
Selamünaleyküm.
Kaç kişi söyle? 1, 2, 3, başka? Kaç kişi? Tamam, 4 tane de öğlen yemek gönder.
Vallahi 4 tane kardeşim 3800 alayım abi.
4 tane yemek göndersen de bak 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 4 tane, bak 4 yemek göndersem 200 milyon yapar ha.
Bırakma.
Ben yemek istemiyorum ben ha.
Abicim sen ne diyorsun?
Evet.
Yemek istemiyorum.
Evet. Tamam.
3800 alayım abi.
At.
3800 alayım mı? Vallahi bu konuştuk ya. Vallahi billahi. 3800 alayım abi.
Tamam.
Daha da inanmam.
Çocuğunkinin üzerine 100 daha koyuyor.
Yok abi 3800 alırsan sallayayım.
Al 3700. 100 lira peşine düşme.
İmkansız.
Al.
Vallahi 3800. La İbrahim.
Yok yok. Yok.
3800 alayım abi.
700 lira veriyorum.
Yok abi dur 3800.
100 lira için beni gönderme.
Bu vallahi bak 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 bırak çık çık çık. Bak.
Ya 100 milyon için beni gönderme.
Sen bunu Allah razı olsun diyeceksin ha. 100 milyon için değil zaten bu 300 milyon kırdı. Bu malda anlamıyor. Bu dese 4 milyar diyeceğim ama bu katına 4 milyar olmaz yani. Bu çocuk.
Tamam ben onun dediğine demiyorum işte. 100 bin için gönderme beni. Ben de diyorum.
Hayır zaten hep ben kırdım ha, sen hiç yükselmedin. Sen hep 50-50 yükseldin. Hep ben 100-100 indim. Al 3800 al götür. Vallahi hayrını gör. Vallahi hayrını gör. 3800 al de ki Allah razı olsun. Hemen ismini yaz. Vallahi Allah razı olsun diyeceğim. Ben sana bu kadar net diyorum. Yemin ediyorum.
Şişek memolu.
3700 lira bak söylüyorum
Abi ben sana dedim gel salla bu 3800'e. Vallahi bunun hatırına bırakırım. Maksat kalbi de kırılmasın ha desin ay ben aranız ya. Vallahi billahi.
İçeride sıkı pazarlık var arkadaşlar.
Görüşürüz abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nere malı usta bunlar?
Yozgat Boğazlayan abi.
Yozgat'tan getirdin. Şişek miydi o gösterdiğin?
Abi.
E şişe adama dediği fiyata verdi ha. Şişek bu, erkek mal değil yani.
Abim zaten 4000 dedim.
He, gene çok demişsin.
ya.
Yok. Dartak abim.
Çiçek ne oluyor abi?
Kısır abi. Kısır koyun.
Ha, bunlar dişi mi?
Dişi he, kısır dişi.
He.
Sen kebapçısın abi.
Ben dikkat etmedim o kadar.
Kebapçısın.
Eyvallah.
Ben daha sen tutarken arı ayıktım onun çiçek olduğunu.
Ben ne diyorum? Kantara katak 60 kilo gelse 3 milyar 600 daha yapıyor.
Ya şimdi dişiyle erkeğe bir tutma.
Dişiyle kimse erkeği bir tutma. Dişiyle erkeğin arasında 15 milyon var.
Dişi çok farklı. Bak
10 milyon rahatlık var.
10 milyon.
benim YouTube kanalım var bak, sürekli ben video çekiyorum.
Bak ben kebapçıyım. Dişi eti şu az ileride kebapçı var.
Evet.
Bak 99 milyon yazmış. Ben 100 kebapçıyım, 130 milyon et alıyorum.
Doğru.
Erkek etini. Aradaki fark ne? 30 milyon.
Doğrudur abi.
Sen o şişe dediği fiyata ver bak.
Neyse.
Ciddi söylüyorum ha.
Yok abi yok. Yok imkansız abi. İmkansız. Bir daha yaparım.
Vallahi sen bilin deyince kavga çıkmazmış ama oğlum.
Yok yok. Ben öyle gördüm baktım yani koyulan şey dedi yoksa ben birinci güne değil ikinci güne düşünüyorum yani koyun.
He. Bak şurada erkek var. Erkekli dişili ya, hep karışık.
Hmm.
Ben
Daim vermedi neyse.
Peki fiyat ortalaman ne? Kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor?
2'den başlıyor 8'e kadar yükseliyor. 7'ye kadar var.
2 ile 7 arası de.
Şu giden erkek.
Bu var mı?
He yok. Onu, o böyle bak gitti bak gitti be.
O da dişi.
O da mı dişi?
He.
Ama vallahi iyi bakmış ya. Şeydir yani böyle.
Şişek mal erkekten, birçok erkekten gönüllü olur abi. Al sana koç. Erken yapısından bile belli abi.
Al dartak abi. Oyuncusun ya. Hani kebapçısın ya. Dartak. 4 milyar da gelse razıyım. Ama darttık mı neyse odur.
Bu erkek mi?
Abi. Al.
Bu adam eder o dediği fiyata bak.
Ne? Hiç mi değil? Dalga mı geçiyorsun değil ya?
<laughs>
Neyse canım görüşürüz. Ben uğrarım senin yanına inşallah.
Tamam abi sen bir uğra abi.
Ey baba, Allah satı pazarı versin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Allah satı pazarı versin abi, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin kardeş.
Eyvallah abi. Nere mal abi bunlar?
Bunlar Kadirli malı, şunlar Mersin malı, Honamlı.
Kadirli Mersin Onamlı.
Evet.
Ha, keser burun da var içinde. Karışık. Kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor baba?
Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor? 3'ten başlıyor, 7'de bitiyor.
3'te başlıyor, 7'de bitiyor.
Evet.
Maşallah.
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 Honamlı çemişler 90 kiloluk, 100 kiloluk kaça vereyim?
Yok canım.
Canlı kilo ne şey yapıyorsun abi?
Sen doğru söylüyorsun.
Yani kilo 68'den açıklandı. Biz de müşterilere aramızda kim çekti?
60'a düş, 60'a çektiler. Canlı kilo belediye.
Belediye kendi beslediği malı satsın 60'tan o zaman içinden kurtarıyorsa biz de alak.
Ya abi onu ben bilemem, ben şimdi yayıncıyım.
İşte biz de bilemek.
He. <laughs>
Eğer kurtarıyorsa biz de gidek belediyeden alak 60'a.
Ben geliyorum, sizin gibi güzel insanları çekiyorum.
Allah razı olsun.
Sen burada 100 kişiye hitap edersin. Ben burada Allah'ın izniyle 10.000 kişiye hitap ederim.
Evet gel o zaman madem öyle çekiyorsun gel.
Kim izlerse o görür.
Gel şu çek.
Doğru mu?
Aynen.
Kaldır lan şu malı.
Hoşuna giderse çıkar gelir.
Kaldır şu çebişleri.
Hangi uygulama abi? Şey, ne?
YouTube. CamGöz günlüğü.
Gel çek.
Bak bu beyaz güzelmiş.
Çek şu malı.
Bu da güzelmiş.
80 kilo. Şu yatan bak.
Bu adama ne istiyor mesela?
Bu adama ne istiyorum? Bu adama 5,5 istiyorum.
5,5.
Kaç ne isteyeyim daha 80 kiloluk mala? Daha şu mal.
Ya mal senin.
Şu mal bak.
Ben izleyenler için çekiyorum abi.
Hayır, çekiyorum. Şu giden öbür mal. Bak, 90 kilo.
Evet.
6000 lira diyorum 90 kilo. Ha, bu vereceğim fiyat bu değil tabii ki. Pazarlık payı var bunun.
Pazarlı olacak tabii içinde.
Şu öbür malı beri getir. Tekeyi getir. 100 kilonun üzerinde.
Getir abi, dekeyi getir. İçerideki şampiyonu getir.
100 kilonun üzerinde 6,5 lira diyorum. Hala satamadım.
Daha çok abi, çok.
Çevir şöyle.
10 güne yakın gün var.
Ya işte anlam, milletin alım gücü yok.
He.
Maliyet dersen girdiği karşılamıyor.
Tabii canım, daha mesela şu anlı sakar da güzelmiş.
Yani
Buna ne diyorsun?
o da 85 kilo mal. Ona da 5.800 diyorum.
5800.
Bunun pazarlık payı da var içinde. Aha şu mal var mesela bak.
Abi.
Ne bileyim şu kaşınan var. 90 kiloluk mallar bunlar. Honamlı cinsi bunlar. Mersin Mut'tan getiriyorum ben bunları.
Biliyorum biliyorum.
Her sene getiriyorum. Giden sene de getirdim. Giden sene mesela bundan 70 tane sattım ben burada.
Bu keser burun bak.
Honamlı bunlar.
He, ona mı keser burun?
Giden sene
Keser burnunun ırkı çok farklı ama ha.
evet.
Yapısı da farklı.
Giden sene burada 70 tane sattım bu Honamlı'da. 40 tane koyun sattım.
Bu bir yaşlı değil mi?
Bunlar bir yaş. Bunlar bizim buranın yerli pişleri.
He, bir yaşlı bunlar he.
Ama şunlar Honamlı malları.
Kırılmış bunlar.
Giden sene bu zaman 120 milyon aldığım bir torba toplu besi yemi şu an 350 milyon.
Şimdi dar gelirli ailelere bu adama ne diyorsun?
Bunlar 3,5.
3,5.
Evet.
Güzel abi. Mal kesemedim edemedim.
Tabii lokum gibi de eti var bunların.
Şey yapamaz. Tabii canım, bunlar böyle çerez gibi olur.
Şimdi giden sene 35'ten açıklanmıştı canlı kilosu.
Evet.
Bu sene 68'den açıklandı. 70 bile değil. Yani %100 bile değil. Giden sene 120 milyon aldığım yem şu an 350 milyon. Yeme %240 zam geliyor.
Onda bak.
Ama mala <laughs> %100 bile değil.
He, onda o dediğinde sonuna kadar haklısın.
İşte girdiyle işte maliyet dengeli değil.
He.
Dengeli olmayınca da biz müşteriyle karşı karşıya kalıyoruz.
Aynen. Bu adama ne diyorsun?
Yani o da aynı. 4 lira, 3.800, 4 lira, 3,5.
4 lira.
Bunlar bu ufaklar böyle işte.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Şu mal 90 kilo tarttım. Hepsinin üzerinde kilosu da yazılı boynuzlarında.
Aynen. Bunu 60 yazıyor. 60 kilo mu?
60 kilo. Kuyruğuna baksana.
He.
Bembeyaz.
90 kilo. Tek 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 tartmışsın ya.
Abi benimki böyle. Bende yalan yok. İsterse götürüp müşteri tartar, kendi de tartar. Ha, bu 1 kilo 2 kilo aşağı yukarı oynayabilir. Çünkü mal yerini değişti. Yoldan geldi. Fire verdi. Burada üstüne koyacak. Altına gidecek. Bu 1-2 kilo oynar.
Gök güzelmiş ama.
Abi malın beline bakacaksın. Çünkü onun arkasındaki var bak.
Ya şimdi maldan anlayan adam şöyle mala geriden baktığı an içindeki sınıf malları görür zaten.
Evet.
Ya biz malcı çocuğuz abi. Malın içinde büyüdük. Nedir ne değildir görüyorum. Bak mesela şu anlı sakar bak.
Evet.
Çekilliği görüyor musun?
Evet. Evet.
Harika bir mal.
Orada beyaz var bak bir tane yine. O beyaz verir yani. Çevir bu tarafa. Bu mallar hep şeyden gelme.
Bak.
Mut'tan gelme.
He, çok güzel bir mal bak şu.
Şu mal. Bunlar hep tekelik aslında bak.
He.
Şu kıllı olanlar tekelik.
Ha.
Onun için kırpmadım bunları.
Bak.
Fotoğraf gibi hayvan ya.
Şu mal. Maşallah gemi gibi. Tekelik. Bunlar
Aynen.
tekelik istiyorsa tekelik vereceğim onlara.
Bak ben daha neredeki malı elimle gösterdim, gördün mü?
Evet. O mal bak, köşedeki mal. Tam tekelik mal. Malın tip yapısı yani.
Ama şu mal seneye kalsın bak. Şu mal daşa kırık mı bunun?
Bunlar işte bu sene kırılacak.
He, kırmadın daha.
Yok. Çünkü kırsam kurbana yetişmez.
Tabii şu mal önü he önümüz seneye kalsın.
Çebit zaten daha bunlar 1,5 yaşında.
Bu hayvan burada var ya fotoğraf gibi olur.
140 kiloluk.
Olur.
140 kilo bunlar. Bunların zaten özelliği bu.
Aynen öyle.
Yoksa bunlar şunlardan yaşıt. Bunlardan aynı yaşıt. Ama bir ona bak, bir buna bak.
Aynen öyle. İyi baba, Allah satı pazarı versin.
Allah razı olsun babam. Bunları madem öyle çekiyorsun, madem yayınla da bir iki müşteri gelsin.
He. Rast gelsin inşallah. Sen de takip et baba. CamGöz günlüğü yazdın mı beni izlersin.
Gidesene, evet, gidesene gene burada çektiniz zaten.
He. Oldu. Hadi.
Tamam. Ne zaman yayınlayacağım bunları?
Arkadaşlar YouTube'da kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayın.
Ha, YouTube'da mı?
Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Tamam. O zaman biz abone olalım.